Üç boyutlu baskıda en önemli kural nedir bilirsiniz. İlk katman sağlam olmalı. Ve biz o ilk katmanı sizlerin destekleriyle iki bin yirmi beşte harika bir şekilde attık. Yaklaşık yedi ay kadar önce başladığım bu yolculukta her şey her zaman mükemmel gitmedi. Tabladan kalkan modeller, slicer başında geçen saatler, patlayan baskılar ve bir türlü çözüme ulaşmayan tolerans sorunları. Ancak bu süreçte sizlerden gelen her bir beğeni, her bir yorum beni motive eden birer destek oldu. Şu ana kadar üç boyutlu baskı bana şunu öğretti. Büyük ve karmaşık görünen her şey aslında üst üste konmuş basit katmanlardan ibaret. Biz iki bin yirmi beşte temeli attık, şimdi iki bin yirmi altıda duvarları örme, detayları işleme ve pürüzsüz yüzeyler elde etme zamanı. Bu topluluk da bu şekilde katman katman büyümeye devam edecek. Şimdi önümüzde yepyeni bir yıl ve basılacak tonla proje var. iki bin yirmi altıda üç D Maceram kanalında nozüller hiç soğumayacak, çok daha çılgın, çok daha detaylı modeller göreceksiniz. Araçlar, figürler, boyamalar, hayatı kolaylaştıran çözümler ve henüz hiç fikrimin olmadığı bir sürü model. Ve en önemlisi her yeni baskıyla yeni şeyler öğrenmeye de devam edeceğiz. Hadi filamentleri takalım çünkü asıl macera şimdi başlıyor. Bu maceranın bir parçası olduğunuz için de gerçekten teşekkür ederim. iki bin yirmi altının çılgın baskıları ve videolarını da kaçırmamak için takip etmeyi unutmayın.